Bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar en son hatırladığınıza göre Arsenal'le karşılaşmıştık ve yine Arsenal'le ikinci maçımız. Umarım onları yine yeneriz. Ben çok ümitliyim bundan ve hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öbür maç gibi goller atacağız. Öbür maçı iz, izlemediyseniz hemen izleyiniz. Evet. Çok güzel oluyor. Evet. Takımımız çekiliyor. Onlar da çekiliyor. Evet, Rodrigo. Mbappe atmıştı pasını. Oo, Mbappe. Mbappe çok hızlı başladı. Mbappe, Mbappe pas attı. Oo, Rodrigo ne yaptı lan? Kırmızı kart tabii ki de ceza sahasından başladı başlamaz yaptı. Daha altıncı saniye. Çok hızlı o adamı. Nerede lan bu? Nerede lan? Oğlum ya o nasıl gol olmuyor? Vini çekiyor ama. Vini çekiyor, şansı yok adam. Adam çok güzel bir oyuncu neyse. Hadi. Abi niye niye? Ne alaka? Nasıl? Çüş. Nasıl offside lan o? Mbappe, Mbappe. Mbappe çok güzel geldi Mendy. Şimdi başlıyor Timber. Timber, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Pasını veriyor. Bellingham, Bellingham. Mbappe gol. Gol, gol, gol. Mbappe çok güzel oynuyor. Gol güzeldi aslında. Birazcık sıkışık bir anda yaptılar. Ama yine de güzeldi.
Evet. Valverde o. Oha hocam ya. <laughs> Vini, Vini aldı. Vini ben diyor ki ben şu şutu atayım, benim işim bitiyor. Vinicius golü yine çakıyor. Vinicius çok hızlı bir gol atmayı beceriyor. Gerçekten de güzel oynadığını ikna edebiliyordu bize. Yani ben az önce kadroda yok zannettim ama varmış yani. Hemen. O yine başladılar. Lan bir gidin lan. Topu almaya çalışıyoruz. Rush, Rush, Mbappe, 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 Mbappe. Mbappe çok güzel çalımlar deniyor. M Vinicius. Sizi şaşırttık. Vinicius golünü atıyor. Yine gol, yine gol. Abi ya, bu nasıl bir gol? <laughs> Evet arkadaşlar. Harbiden doksana çarpmış lan topu. Yer çekimi diye bir şey var ama ha, çok hızlı. Çok güzel bir maç geçiyor şu an. <laughs> Yani onlar için kötü olabilir ama. Oha hocam ya. Valverde. Her zamanki kadromuz. Abi arkaya bir pas. Şuradan Vini akar mı? Abi Vinicius, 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 Vinicius. Lan Vinicius. Lan nasıl yapmıyorsun lan? Şut çeksene lan. Yüz kere şuta bastım. Ve ilk yarı üç sıfır bitiyor ve güzel bir maç oluyor. Aha yine başladık. O o Bellingham, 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 Bellingham. O of Vini, Vini oldu. Vini, Vini güzel bir maç çeviriyor diyeceğim de. Oradan Nani geçti ama birazcık kötü oldu. Abi nasıl onlara top geliyor ya? Valverde, Vini, Vini, Vini. Vini yaptı. Vini, ben anladım. Vini yaptı bu golü. Çok iyi bir gol. Gerçekten inanabiliyor musunuz yani? Resmen şöyle bu topa bir vurmuş. Top ağlara yapışmış lan resmen. Evet. Aldık yine topumuzu. Herkesi çalımladık. Ve maçımızı bitirmedik kardeş. <laughs> Vini Vini yine gol atıyor ama çok güzel goller atıyor. Bugün bizi gollerden bıktırdı ya bu adam. Çok mutluyuz ama böyle de bir gol olmaz yani kanki. Çok abarttı.
Evet. Oo, yine başladık. Evet, gerçekten mi? Hadi Mbappe. Mbappe bak. Hadi. <laughs> Vini. Vini şöyle bir gol denedi ama. Vini o da çok saçma bir gol denedi. Çok belliydi ama saçma bir gol olacak. Puh. <laughs> Gol gördünüz mü abi ya? Abi kafayı yiyeceğim kafayı. O nasıl bir gol Vini? Vini resmen adamı sakatladı. Mbappe, Mbappe. Mbappe koşuyor ama olmuyor olmuyor kardeş. Yeter ama ya. Sen de çok çalıştın. Vinicius, Vinicius attı eminim, çok eminim. Attı. Oğlum şut çek diyoruz. Adamlar ters tarafa gidiyor bildiğin. Yani Vinicius bu maç yine kendini gösteriyor. Real Madrid dediğim böyle bir şey olurmuş be. Vay vay vay. Hadi Mbappe. Mbappe'yi hiç zorlamayacağım. on beş gol atmışız. Ulan o nasıl gol olmadı? Abi ben şu an şokum. Ve maçımız bitiyor. yedi sıfır Arsenal'de yeniyoruz. Evet arkadaşlar, öbür öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.